Büyük şair ve fikir adamı Mehmet Akif Ersoy vatanseverdi. Vatanına ve milletine aşk ile bağlıydı. Milli konularda asla taviz vermezdi. Ben de vatanıma, milletime, bayrağıma aşığım. Onun gibi vatanseverim. Çünkü Mehmet Akif İstiklaldi, ben de istikbalim.
Büyük şair ve fikir adamı Mehmet Akif Ersoy. Mütevazı ve gururluydu. Hiçbir zaman kendisini başkasından üstün görmezdi. Kibir, gurur nedir bilmezdi. Her daim insanlardan bir insan, düz bir insandı. Ben de onun gibi olacağım. Mehmet Akif istiklaldi, ben de istikbalim.
Büyük şair ve fikir adamı Mehmet Akif Ersoy başarılı bir öğrenciydi. Sınıfının hep birincisiydi. Okulunu da birinci olarak tamamlamıştı. Bunu da çalışkan olmaya ve disiplinli çalışmaya borçluydu. Ben de onun gibi çok çalışarak okulumun birincisi olarak mezun olacağım. Çünkü Mehmet Akif istiklaldi, ben de istikbalim.
Büyük şair ve fikir adamı Mehmet Akif Ersoy korkusuzdu. Zalime boyun eğmez, zulmü alkışlamazdı. Hiçbir şey ve hiç kimse onu inandıklarıyla ters düşüremezdi. Beğenmediği, inanmadığı şeyi asla alkışlamaz, savunmazdı. En zor zamanlarda bile doğruyu söylemekten çekinmezdi. Ben de inandığım doğruları savunacak kadar korkusuz bir Türk genciyim. Çünkü Mehmet Akif istiklaldi, ben de istikbalim.
Büyük şair ve fikir adamı Mehmet Akif Ersoy sözünün eriydi. Verdiği sözü mutlaka yerine getirirdi. Sözünü yerine getirmemesinin tek sebebi ölüm olabilirdi. Her yerde ve her zaman doğruyu söyleyen cömert, tam anlamıyla bir Müslümandı. Ben de doğruyu söyleyen samimi biri olacağım. Çünkü Mehmet Akif İstiklaldi, ben de istikbalim.
Büyük şair ve fikir adamı Mehmet Akif Ersoy cömertti. Elindekini mutlaka başkalarıyla paylaşırdı. Kendisi halısız, ceketsiz, beş parasız kalsa bile yoksulların isteğini kırmazdı. Sokakta titreyen birini görse bile paltosunu ona verecek kadar merhametliydi. Ben de merhametli bir cömert bir gencim. Çünkü Mehmet Akif istiklaldi, ben de İstikbalim.
Büyük şair ve fikir adamı Mehmet Akif Ersoy sporcuydu. Güreş, yüzme, gülle atma, taş atma ve ata binme gibi sporlarla uğraşırdı. Girdiği her müsabakayı da birinci olarak tamamlardı. O, sağlığı için spor yapan gençler hayal ederdi. Ve ben de onun hayal ettiği gibi bir genç olacağım. Çünkü Mehmet Akif istiklaldi, ben de istikbalim.
Büyük şair ve fikir adamı Mehmet Akif Ersoy her zaman ümitliydi. Karamsarlığa düşmezdi. Memleketin en zor olduğu zamanlarda bile İstiklal Marşı'nı yazarak kahraman ordumuza ve milletimize umut oldu. Zorluk çekmesine rağmen asla yese kapılmadı. İş bitti, sebatin sonu yoktur deme, yılma. Ey millet merhume, sakın yeyse kapılma dediği dizelerinde bizleri de bunu aşıladı. Ben de karamsarlığa kapılmadan var gücümle memleketim için çalışacağım. Çünkü Mehmet Akif istiklaldi, ben de istikbalim.
Mehmet Akif İstiklaldi, ben de istikbalim.